Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator 2021 Türkiye'deyiz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte uzun zamandır neden yoktum ve işte yani kanala bu kadar zamandır niye video atmıyorum? Bunlardan bahsedeceğim. Bir de oyun hakkında yani şöyle söyleyeyim, uzun zamandır video çekmiyorum. Bayağı bir olmuş, 8-9 ay olmuş. Ve işte sizleri bilgilendirmek amaçlı işte Cargo Simulator'da en son neler oldu, neler bitti, yapımcıdan haber var mı yok mu? Biraz onlardan konuşmak istiyorum. Kanala abone olmayı ve video like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayınız. Tırımıza geçelim yavaştan. Ya video çekmeyi de özledim var ya, biliyor musunuz? Ya bilmiyorum, şimdi 8 aydır yoktum falan vesaire. Ben şu oyunun sesini biraz kısayım. Şöyle yapalım. Şimdi ben size ilk başta süreçlerden falan bahsedeceğim. Niye uzun zamandır video çekmediğimden, işte niye kanala video gelmediğinden, onlardan bahsedeceğim. Şöyle yükümüzü bir almaya gidelim. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ben normalde geçen seneden lise son öğrencisiydim. Yani geçen sene derken işte bu kaç, 2021-2022 dönemleri herhalde, aynen. O zamanlar işte üniversite falan vesaire muhabbeti vardı. Kanalda da zaten çok fazla da video atmıyordum açıkçası. İşte yani ilk üniversite sınavıma girdim. Ve işte ilk üniversite sınavımda istediğim puanı yapamadım. Ben de bir sene mezuna kaldım ve işte yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya bir sene boyunca yine bir üniversiteye hazırlandım, dershaneye gittim falan. Hatta işte 8 son videomdan sonra başka video çekemedim. Ne vaktim vardı. Yani ne de zamanım vardı açıkçası. Ben size öyle söyleyeyim. Bir de artı işte dershane zamanım, yani dershaneye gitme zamanlarım olunca mecbur dershaneye vakit ayırıyordum. Bir de hem dershaneye gidiyordum ve hem de işte ben normalde meslek lisesi mezunu olduğum için 12. sınıfta staj gördüm. Staj gördüğüm yerden devam etmeye başlamıştım.
Ve açıkçası yani hiçbir zamanım kalmıyordu, öyle söyleyeyim. Zar zor video çekiyordum ve işte bir yandan üniversite sınavı stresi, ya kazanamazsam falan, işte kazanmaya çalışmaya başlamıştım. Yani şimdi şöyle nasıl söyleyeyim? Yaz dönemi geldi. Yaz dönemi işte sınava girdim. İşte puanım çok şükür tuttu. Üniversiteyi de kazandım. Ve işte tekrardan video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim. Muhtemelen bilgisayardan devam edeceğim. Ben şimdi normalde telefondan çekiyorum. Onun da nedenini söyleyeyim ben sizlere. Ya ben normalde yazın şeye gitmiştim. Üniversite sınavı olduktan sonra memleketim Niğde'ye gitmiştim. Niğde'ye gitmeden önce şöyle bir olay oldu. Bilgisayarımın kulaklığı bozuldu ve mikrofon, işte ses gelmesi falan vesaire her türlü patates oldu açıkçası. Ve ben de yani şöyle söyleyeyim, memleketten geleli kaç 2-3 hafta olmuştur. Tekrardan kulaklık almak için bir şey para biriktirmem gerekiyor. Muhtemelen 2-3 haftaya hallolur mu? Yani bilmiyorum. Hallolur herhalde yani. O kadar uzun süreceğini ben zannetmiyorum şahsen. İşte kulaklıkla video, yani kulaklığı aldığımız zaman farklı farklı videolar çekeceğim.
İkinci çıkıştan rampaya girin.
İşte bilgisayar simülasyon oyunları olsun, işte telefon simülasyon oyunları olsun. Kafamda güzel içerikler oluşturmaya çalışacağım. Sizlerin de eğleneceği, zevk alacağı, yeri geldiğinde işte konvoy falan vesaire yapabiliriz. Ben hala şeyde banlıyım. <laughs> Cargo Simulator 2021'de. Onu da bir açıklayayım. Merak edenleriniz oluyor şimdi. Hani ben şimdi kendi şeyimden bahsettim, nedenimden, niye video atamadığımdan falan vesaire. Şimdi onu ben size açıklayayım. Normalde Seçkin Bey ne zaman yazdı tam hatırlamıyorum ama bu kış aylarında değil de şey, hatta dur bakayım. Şubat ya Ocak Şubat gibi mi yazdı tam emin değilim ama selam vermişti ve ya şey, ben zaten direkt 10 dakika sonra anlık cevap verdim dedim. Seçkin abiyi görünce falan İşte güncelleme geliyor herhalde işte bana yazdığına göre falan vesaire. Eğer Seçkin abi sen bu videoyu izliyorsan Allah aşkına bana geri dön ya. Vallahi abi. Ya şimdi şöyle bir de abi, eğer videoyu izliyorsan hala banlıyım. Belki görmüşsündür. Yani yazdığımı okumuş musundur bilemiyorum. Yani banım açılmadığı için ne işte konvoy düzeni yapabiliyorum, ne işte bir video içeriği çıkartmaya çalışamıyorum açıkçası. Konvoyu yapamadığım için. Ya o da şöyle oldu arkadaşlar. Şuradaki parayı görüyorsanız şunu bir şuradan çekeyim. Seçkin Bey bana para atmıştı normalde. Ve işte bu para <laughs> yani şöyle söyleyeyim, bu parayı neden aldığımı da söyleyeyim. İşte tüm garajları ve tüm garajlarda işte tırlar falan olacak gibisinden satın alacaktım her şeyi. İşte komple tüm garajım tır dolu olacaktı ve böyle bir içerik çıkartmak istiyordum açıkçası. Ama <laughs> maalesef multiplayer'dan banlandığım için şöyle söyleyeyim, bir saniye göstereyim hatta ben size. Şöyle göstereyim. Bakın ben multiplayer'da banlı değilken şu kadarcık garaj aldım. Bir de çok uğraştım açıkçası. Bakın tüm garajlara birer tane tır doldurdum zaten normalde. İşte her aldığım garajda şey yapacaktım. Birer tane tır bırakıp en sonunda işte hepsine ışınlanıp her garajı yollayacaktım. Ama işte multiplayer'den banlanınca şimdi atıyorum banım açılır mı bilmiyorum. Ya da oyunu işte bu hesabı sıfırlamam mı gerekecek onu da bilmiyorum. Şimdi atıyorum şey yaptım diyelim. Bütün her şeyi aldım diyelim. Ya boşuna giderse, öyle bir şey durum da var çünkü. Öyle söyleyeyim. Alan yakıtımız 20 kilometre. İleride var mı benzinci? Kesin yoktur. Bu arada yorumlara bir kalp isterim. Yani uzun zamandan beri video atmıyorum. Kusura bakmayın. Bunun için de ben sizden özür diliyorum. Ama atam yani şöyle söyleyeyim. Atmaya vaktim olsaydı cidden atmayı isterdim açıkçası. Ama olmuyordu.
Ve yani nasıl diyeyim, kargodan da banım açılmadı. İşte hiç işte şurada zaten kaç gün banlıyım göstereyim. Bir saniye, şu benzini bir alalım. Fazla almayalım. Yeter bu kadar. Vay be, 25-12 hala. Bakın banlısınız kaç? 324.732 gün. Ay yeter lan yeter. Bastık gaza. Ya bu arada açıklama linkinden Discord adresine gelip sunucuda katılıp birlikte oyun oynuyoruz. Haberiniz olsun. Yani oradaki ortamı merak ediyorsanız Discord adresine gelmeyi unutmayın. Şu ileride Silivri tarafına doğru videoyu kapatırım. Video çekmeye devam edeceğim dediğim gibi. Şu anda telefondan çekiyorum. Hani Discord'dakiler de bayağı <laughs> yani uzun zamandır video çekmiyorsun Tekno falan vesaire diye darlıyordu.
Sağa dön.
Ben de en sonunda çekmek istedim ve işte bakalım hayırlısıyla video çekmeye devam edeceğiz dediğim gibi. Ve farklı farklı içerikler çıkarmış olacağız arkadaşlar. Şu Çerkezköy'de bırakalım yani. Çerkezköy tarafı iyidir. <coughs> Biraz hasta olabilirim, kusura bakmayın, boğazım ağrıyor azıcık.
Sağa dön.
Bir de şunu açıklayayım. Webcam'li videolar çekmeyi düşünüyorum. Ekipman, yani webcam'im var aslında ama arkadaki işte arka plan benim için o şey görüntüyü bozduğu için perdeyle şey yapmayı düşünüyorum. Arkamı işte, yani arkadaki yerleri görmek biraz şey olur açıkçası, sizi de rahatsız edebilir. Yani evime <laughs> çok şükür öyle şey değil de, kötü bir ev değil de. Ya açıkçası arkada eşya görmek <laughs> istemezsiniz yani, ben bile istemem yani.
Düz devam.
Çerkezköy'ün çıkışında bırakalım. Daha burada garaj var mıymış? Var mı? Buradaki garajı da satın alalım yol üstü gelmişken.
Bu arada üniversiteyi soranlarınız olursa şöyle söyleyeyim. Siber güvenlik alanında okuyacağım. Bakalım hayırlısıyla bir şeyler yapmaya devam edeceğiz. İnşallah üniversitemize eksiksiz bir şekilde tamamlarız. Konuşamadım. Şöyle ben şurada videoyu durdurayım. Yani şöyle söyleyeyim. Oyun hakkında şu anda pek bir gelişme olmadı. Yani söylenmedi Seçkin Bey tarafından. O yüzden ne zaman gelir, ne zaman uygun olur bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Dediğim gibi. Zaten Seçkin Bey yazdığı zaman ben her şekilde direkt videoyu çekeceğim, biliyorsunuzdur sizler de. Dediğim gibi. Zaten bizde hiçbir zaman yalan bilgi yok ve gerçek. Biz gerçeklerle konuşuruz arkadaşlar. Beni uzun zamandır takip edenler zaten biliyor. Neyse, videoyu fazla uzatmayayım canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.